Jack ofise girdi ama patronunun ölü olduğunu gördü. Meslektaşlarının onu katil sanmasından korktu. Bu yüzden Meksika'ya kaçmak için bir uçak bileti aldı. Ancak polisin güvenlik kameralarını izleyip asıl katili çoktan teşhis ettiğini bilmiyordu. Daha da delice olanı katilin de kendisiyle aynı şehre gidiyor olmasıydı. Katil Jack'in kendisine baktığını görünce paniğe kapıldı, gaza sertçe bastı ve oradan kaçtı. Ama Jack pencereden bile bakmıyordu. Sadece kendi yüzüne bakıyordu. Sonra katil radyoda bir polis anonsu duydu. Şüphelinin siyah bir jeep kullandığı söyleniyordu. Bu arabayla devam edemezdi. Bu sırada Jack biraz kestirmeye hazırlanıyordu ama şoför yolculuğun sonuna geldiklerini söyledi. Meksika'ya ulaşmak için iki köy geçmesi gerektiğini belirtti ve onu otobüsten itti. Jack bütün gün dağlarda dolaştı. Susayınca çilek, acıkınca zehirli mantar yiyordu. Neyse ki yol kenarında park edilmiş bir jeep gördü ama bunun katilin arabası olduğunu bilmiyordu. Anahtarların orada durduğunu gören Jack, arabayı alıp küçük bir kasabadaki otele gitti. Yüzünün yarısı gizlenmiş bir şekilde içeri girdi. Resepsiyonist ondan kayıt yapmasını istedi. Jack sahte bir isim yazdı. Resepsiyonistin gözü gazetenin manşetine, ardından da Jack'in jeepine takıldı. Jack'in katil olduğunu doğruladıktan sonra adamın gitmesini bekledi ve hemen polisi aramak için telefonu kaldırdı. Duştan yeni çıkan Jack yanında duran gazeteyi görünce deliye döndü çünkü fotoğraftaki araba tam da kendisinin bulduğu arabanın aynısıydı. Yan odadaki katil duvardan gelen tıkırtıları duydu. Yakalandığını düşündü. Hemen pencereye gelip terk ettiği arabanın geri döndüğünü gördü. İşte tam o sırada polis geldi. Jack onu tutuklamaya geldiklerini sandı. Başını bir havluyla sardı ve sessizce sıvışmaya çalıştı. Polisler onu bir kadın sandı. Jack tam kaçmak üzereyken aniden resepsiyonist ortaya çıktı ve onu parmağıyla işaret etti.